Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Kangallar dışarı çıktı. Toraman. Toraman. Kangallar buraya misafirler gelmiş. Bunların peşlerine zıkkım gibi çıktılar maşallah. sekiz aylık maşallah var. sekiz buçuk aylık oldu. Toraman. Şu Toraman ayakları düzgün olsaydı var on numaraydı. Böyle çıktılar dışarı. Buradan birisi gelince hemen buraya şey yapıyorlar. Bak Toraman'a bak. Toraman oğlum. Toraman. Toraman. Şu arka ayaklarında sıkıntı var arkadaşlar. İğnesini de aldık, şey yaptık ama o yine biraz düzeldi ama o kadar da düzelmedi. Ölüm. Danam benim. Maşallah iyice büyüdü. Yani kendine güveni çok yüksek şu an. Ve <laughs> verme. Bakın görüyorsun. <laughs> Kırdı. Oğlum. Toraman'ın yüzü çok korkunç ya. Toraman. Şöyle dişlerine bakalım. Maşallah. Oğlum. Maşallah yüzü de büyümeye başladı iyice.
Oğlum. Danam. Papuçlara bakar mısınız? Maşallah var. Olacaktı bir sürü koyun. İçine atacaktık bunları. Danam benim. Şimdi burada yattılar pusuya. Buradan birisi gelse hemen zıplıyorlar. Değil mi aslanım? Yeni gelen misafirleri burada karşılar zıpkın gibi geldiler. Biz önledik. Bak burada şimdi bekliyorlar, huylandılar. Buradan yoldan geliyorlar diye. Şakası olmaz bunların. Aslan oğlum benim. Toraman. Yolu mu kesiyorsun oğlum? Yolu mu kesiyorsun? Yolu kesiyorlar. Burayı iyice sahiplendiler arkadaşlar. Bu yukarısını, evin etrafını sahiplendiler iyice. Bunun da karnı doymuş. Değil mi aslanım? Kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Misafirleri pek hoş karşılamıyorlar bunlar. Alışkın değiller kalabalığa. Şimdi köy yeni yeni dağıldı. Kurban Bayramı diye. Havada mis gibi. Oğlum sen ne yiyorsun çatır çutur? <laughs> Dişleri kamışıyor herhalde.
Yüzü maşallah baya baya büyüdü. Arkadaşlar yorumlarda yazın bakalım nasıl duruşu, bakışları, fiziği nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum. Kangalları bir, bir hafta içeride tuttuk. Çok kalabalık diye. Çoluk çocuk vardı. Şimdi millet çekildi. Artık bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, Sinop'tan sevgiler saygılar. Geçmiş.